Önce derginin kapağı, sonra bu gazete. Artık Mehmet Karahanlı insanlar için sıradan bir iş adamı oldu. Korkulan, dokunulamayan, ulaşılamayan bir baron değil.
Bir harbin içindeyiz. Bak, savaşın içinde kurşun da değecek, çamur da sıçrayacak, kan da bulaşacak. Bunu engellemenin bir yolu yok.
Harpleri ben başlatırım. Kurşunun yönünü ben söylerim. Çamuru ben hazırlarım. Üstüme kan bulaşacaksa kan gölü yaratırım, onun içinde yıkanırım.